Beyefendi, işte kabriniz. Nasıl? İyi mi?
Demek sonunda yatak odamız hazır.
Göz açıp kapayıncaya kadar yatağınızda serilmiş olur.
Burası çok dar. Biraz daha geniş kazsaydım diyorum.
Doğru söylüyor. Ben geceleri uykudayken çok dönerim.
İnsanın uyku tutmayınca dönmesi bir alışkanlıktır. Ama huzur içinde uyumak burada bahtiyarlıktır. Biz tüm kabirleri aynı ölçüde kazarız. Mezarlığın bir kanunu var. Burası dünya gibi değil ki kimin malı çok olursa yeri de çok olsun.
Peki tüm bu pahalı mezarlar ne oluyor?
Önemli olan aşağısıdır. Aşağıda herkes aynı durumdadır. Fark eden tek şey hesap kitaptır. otuz yıldır burada çalışıyorum ve bir sürü iskelet gördüm. Ama zenginlerin iskeletleriyle fakirlerinki arasında hiçbir fark görmedim.
Güzel konuşuyorsun.
Güzel konuşmak mezarlık ve ölümün hususiyetindendir.